Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Son 1-2 aydır tüm kripto para piyasalarında bir yükseliş var arkadaşlar. Neredeyse birçok coin %30 ile %60-70 arasında bir yükselişe sahip oldu. Yavaş yavaş kripto paralara, piyasalara <clears throat> ve altcoin'lere bir para girdiğini görebiliyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Son 7 gün içerisinde baktığınız zaman bazı coin'ler %120, bazıları %60-70 civarında kadar yükselmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki bu yükselişler ilerleyen zamanlarda da bence devam edecek. Çünkü artık kripto bir para girişi oluyor. Peki bizler bu süreç içerisinde hangi web sitelerini kullanarak daha mantıklı ve daha sağlam yatırımlar yapabiliriz? Ya da arkadaşlar herhangi bir şeye yatırım yapmadan önce bunu nasıl araştırabiliriz? Sizlere bunlarla alakalı işinize yarayacak olan faydalı web siteleri söyleyeceğim. Hemen isterseniz başlayalım. Birinci web sitemiz arkadaşlar DeFi Llama. Yani merkeziyetsiz finansla alakalı bütün işlemleri, bütün bilgileri, verileri görebileceğiniz bir web sitesi. Çok basit bir şekilde anlatıyorlar zaten. Yani bütün görselde <clears throat> tek bir sayfada her şeyi görebiliyorsunuz. Mesela şu an DeFi üzerinde yatırılmış olan toplam para miktarı 129 milyar dolar. Stablecoin market cap'i ise 257 milyar dolarla en yüksek seviyelere ulaşmış seviyelerinde. DEX hacmi ise arkadaşlar 20 milyar dolar. Aynı şekilde DEX'lerdeki bu vadeli işlem hacmi ise 23 milyar dolar civarında yer alıyor. Onun dışında arkadaşlar RWA'nın TVL'i, yani gerçek dünya varlıklarının TVL'nin de yavaş yavaş arttığını görebiliyoruz. Burada kriptodaki en büyük projelerin TVL değişimlerini bizlere gösteriyorlar. Bu TVL değişimini şöyle yorumlayabilirsiniz. Hangisi çok fazla yükseliyorsa orada bir fırsat vardır. Herkes oraya para yatırıyordur anlamına geliyor. O yüzden sizler de o tarz yerleri araştırarak daha fazla para kazanmaya çalışabilirsiniz. İkinci sitemiz arkadaşlar Eco Analytics. Bu da piyasaya yeni çıkmış olan bütün altcoin'lerin, yeni çıkacak olan projelerin performanslarını bizlere gösteriyor. Bakın burada görebiliyorsunuz zaten. İşte en son çıkacak olan coin'ler, bunların ne kadar <clears throat> bunların performansları nedir ne değildir onları gösteriyor. En son yatırım alan şirketleri vesaire bizlerle gösteriyor tüm kripto içerisinde. Bir de arkadaşlar önümüzdeki zamanlar içerisinde yaşanacak olan Token Generation Event dediğimiz, yani TGE eventlerini gösteriyor ve bunların hangi tarihlerde yer aldığını gösteriyor. Mesela çok beklenen Eclipse 16 Temmuz tarihinde, yani bugün ortaya çıkacakmış gibi gibi. Bunların hepsini buradan sizler de böyle kontrol edebiliyorsunuz. Üçüncü web sitemiz arkadaşlar sabit coinlerin yield getirme aslında tablosu diyebiliriz. Burada karşımıza en yüksek TVL'den en düşük TVL'ye doğru bir sıralama var ve hangisinin ne kadar yüksek bir APY verdiğini bizlere gösteriyor. Eğer elinizde arkadaşlar stablecoin varsa ve bunu işte bir faize yatırır gibi yatırıp para kazanmak istiyorsanız bu şekilde değerlendirerek buradan hepsine bakabilirsiniz. Burada bizlere şunu da gösteriyor. Confidence dediği bir şey var. Hangi projeye ne kadar yüksek bir oranda güven sağlanıyor. Buradaki oran ne kadar yüksekse sizler de ona göre kendinizi ayarlayabiliyorsunuz. Diğer bir web sitesi arkadaşlar Debank. Debank da piyasadaki herkesin cüzdanlarını kontrol edebileceğiniz, yapmış olduğu işlemleri takip edebileceğiniz bir site. Ben neredeyse her Allah'ın günü kullanıyorum. Burada arkadaşlar diyelim ki bir balina var. Adamın cüzdanında 135 milyon dolar para var. Ben bu adamın transaction kısmına girerek en son yaptığı işlemlere bakıyorum. Yani balinalar paralarını nerede harcıyorlar, nasıl harcıyorlar, ne yapıyorlar? Bu adamlar paralarını nerelere yatırıyor? Bunlar önemli şeyler. Çünkü arkadaşlar sizin benim yatırdığımız 3000 dolar, 5000 dolarla bu adamların yatırdığı 100 milyon dolar falan ayrı paralar. Bu adamlar paralarını öyle hacklenecek, dolandırılacak yerlere paralarını koymazlar. O yüzden bunları takip etmek sizleri daha güvende tutacaktır. Bir diğer site ise aynı şekilde yine DeFi ama bunun airdrop kısmı. Airdrop kısmı şu anlama geliyor arkadaşlar. Burada TVL'lerini gösteriyor bize. Bir de bunların ne zaman listelendiğini gösteriyor. Ve bunlar airdrop yapabilme potansiyeline sahip olan yeni projeler. Sizler buradan yüksek TVL'e sahip olan projeleri takip ederek mesela bakın 10R diye bir tane proje hangi ağdaymış? Solana ağında RWA kategorisinde olan bir ağ ve 16 milyon dolar civarında bir TVL'i var. 2 gün önce buraya listelenmiş. Sizler arkadaşlar bu projeyi takip ederek erken vakit içerisinde bunlara belki bir katılım sağlayarak, belki para yatırarak, belki bir şeyler yaparak airdroplarından para kazanabiliyorsunuz. Böyle bir sistem sizlere fayda sağlayacaktır. Bir diğer web sitesi ise CryptoRank arkadaşlar. Burada da tüm upcoming IDO'ları, ICO'ları bizlere gösteriyor. Bir de aynı şekilde bunların past yani geçmiş versiyonlarını da gösteriyor. Buraya tıkladığınız zaman hangi proje kaç X yapmış, hangi yerde listelenmiş, hangi tarihte çıkmış bunların hepsini görebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar Pump Fun 1.5x yapmış. Bütün borsalarda vesaire listelendi gibi gibi. Rion mesela 8x yapmış arkadaşlar. Binance üzerinde listelenmişti gibi gibi. Bir diğer web sitesi ise arkadaşlar Grow the Pi. Yani Ethereum Layer 2'leriyle alakalı bütün bilgileri bulabileceğiniz çok harika bir site. Eğer Ethereum ekosistemine çok değer veriyorsanız, önem veriyorsanız bence oldukça faydalı. Buraya arkadaşlar girip baktığınız zaman sizlere bütün Layer 2 ağlarını, o Layer 2 ağlarının işte aktif adres sayılarını, ağlardaki stablecoin miktarlarını, toplam buraya yatırılan para miktarlarını, günlük işlem hacimlerini, ne kadar bir geliri elde ettiklerini, ne kadar fazla böyle para kazandıklarını, kar elde ettiklerini her şeyi buradan takip edebiliyorsunuz. Ve kategorileri falan da var arkadaşlar. Bazıları mesela daha kendisini geliştirmiş, bazıları daha az geliştirmiş gibi gibi takip edebilirsiniz. Ekosistemine de tıkladığınız zaman burada güzel bir sayfa yapmışlar. Genel olarak Layer 2'lerle alakalı bir şey aradığımda buraya bakarım. Bir diğer site ise arkadaşlar benim her gün ama her gün kontrol ettiğim SoSoValue. <clears throat> Burayı ne için kontrol ediyorum arkadaşlar? Genellikle ETF datalarına bakmak için kontrol ediyorum. Mesela arkadaşlar BTC ETF datalarına şöyle girip bir bakalım. Temmuz ayının başlangıcından beri bakın görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 bilmem ne. Her gün para girişi olmuş ve hatta Temmuz'un 10'u ile 11'inde birer milyar dolarlık girişler olmuş. Çok yüksek miktarlar bunlar. Bu da zaten fiyatların neden böyle hızlı şekilde yükseldiğini bizlere gösteriyor. İsterseniz bunu haftalık veya aylık olarak da kontrol edebiliyorsunuz. Sadece Bitcoin değil arkadaşlar. Burada aynı şekilde Ethereum da var. Ethereum'a da böyle girip hem günlük hem haftalık hem de aylık bazda tek tek bakabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşündüğüm bir diğer site ise arkadaşlar Tokenomist. Token açılımlarıyla alakalı detayları bizlere veriyor. Herhangi bir coin arkadaşlar, mesela ZK Sync'in kendi coin'ine tıkladığınız zaman sizlere bu coin'in arkadaşlar ne kadarlık bir kısmının açıldığını, ne kadarlık bir kısmının kapalı olduğunu, hangi tarihlerde açılacağını, açıldığı zaman ne kadarlık bir paraya denk geldiğini vesaire bütün bilgileri veriyor. Daha da detaylı bilgi almak istiyorsanız buradan arkadaşlar login yapmanız gerekiyor ya da bir kayıt olmanız gerekiyor ki ücretsiz bir şekilde bütün hepsine de bakabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar kripto ile pek alakalı olmasa da kriptoya etkisi dolaylı yoldan çok olan bir şey var. Ben bunu da sürekli kontrol ederim. Amerika'daki Federal Bankası'nın varlıklarının ne alemde olduğu. Bu ne demek? <clears throat> Amerika'daki Fed arkadaşlar varlıklarını belli yıllarda tutar, elindeki varlıkların sayısını arttırır, yani satın alır. Bazı yıllarda da bunları satar. Mesela şöyle girip bakın, 2019 yıllarından itibaren 2022'ye kadar Fed sürekli varlık satın alımı yapmış. 2022'den günümüze kadar da hızlı bir şekilde varlıklarını satıyor. Ne zaman ki arkadaşlar buradaki bu varlık satışı biter ve Fed tekrardan satın almaya başlar, işte o zaman bütün o beklediğimiz altcoin sezonudur, işte boğa sezonudur, onların kralını yaşayacağız. O yüzden bunları takip etmek bizler için önemli. Kripto artık küçük bir yer değil arkadaşlar, global bir şeye dönüştü. Ve globalde yaşanan bütün olaylar, savaşlardır, faiz kararlarıdır, hepsi bizi tek tek ilgilendiriyor. O yüzden bunlara da bakmamız gerekiyor. Bir de videoyu kapatmadan önce sizlere ön satışı çok yeni başlamış olan bir projeden bahsetmek istiyorum. Projemizin adı Token. <clears throat> Projenin adı arkadaşlar Token 6900. Şimdi biliyoruz ki piyasada SPX 6900 diye bir token var. Bu bir meme coin projesi. Ve meme coinler arasında en hızlı yükselen, en yüksek market cap'e sahip olan projelerden bir tanesi haline geldi. Token 6900 de buna alternatif olarak ortaya çıkmış ve yeni bir meme coin projesi olarak ilerleyen zamanlar içerisinde bir TGE yapması bekleniyor. Şimdi şurada bir geri sayım var arkadaşlar. Geri sayım bittiğinde buradaki token fiyatı yavaş yavaş artıyor. O yüzden genellikle arkadaşlar ne kadar erken almak isterseniz o kadar sizler için daha ucuz olacaktır. Peki ben bunu nasıl alabilirim diyorsanız açıklamada bir link yazacak. O linke tıklayarak direkt olarak bu sayfadan bonuslu bir şekilde alım yapabiliyorsunuz. Cüzdanınızı gelip buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. MetaMask'i buraya bağlıyorsunuz. MetaMask'i bağladıktan sonra burada arkadaşlar bir tane token'ın kaç adet olduğunu gösteriyor. Bakın bir tane T6900 token'ı 0.0066 dolar diyor.
Buradaki geri sayım bitince bu rakam yavaş yavaş artacak. Onu unutmayın. Çok yeni bir ön satış olduğu için arkadaşlar toplanan para miktarı çok çok erken aşamalarda 589 bin dolar toplanmış. İlerleyen zamanlarda bu paranın birkaç milyon doları geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ne kadar erken alırsanız dediğim gibi o kadar iyi. Toplam arzının 930 milyon adet olduğunu göstermişler. Hard cap'ini de 5 milyon dolardan yapacaklarmış. Dağılımı ise arkadaşlar toplam %40'lık bir kısmı pazarlama için ayrılmış. Çok yüksek bir miktarda pazarlama oranı var. %15'lik kısmı projenin geliştirilmesi için, %5'lik kısmı airdroplar için, %25'lik kısmı arkadaşlar buradaki bu ön satış detayları, %10'luk kısmı likidite, %5'lik kısmı staking ödülleri, geri kalan ufak bir miktarda arkadaşlar developer'ın kendisi için ayrılmış. Eğer buradaki bir token'ı almak istiyorsanız burada staking mekanizması var. Stake'e de koyarak yıllık %99 oranında çok yüksek bir miktarda staking ödülü de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Buy and Stake butonuna tıkladığınız zaman bu işlemi otomatik olarak sizin adınıza yapacaktır. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Umarım bu göstermiş olduğum web siteleri sizlerin de işine yarayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.